Evet, merhaba. Bugünkü konumuz kriz yönetimi. Kriz yönetimi şu anda içinde bulunduğumuz dönemde kurumsal dünyamızın herhalde en önemli aksiyon noktalarından biri. Kriz yönetimine geldiğimizde aslında krizleri ikiye ayırmakta fayda var. Bunlardan birincisi tabii ki tüm hayatımızı çok derinden etkileyen, global ölçekte çok öngörülemeyecek, kestirilemeyecek sonuçlar doğuran global krizler ki şu anda içinde yaşadığımız koronavirüs krizi tam bir global kriz. Bunlar büyük tsunami dalgaları oluşturuyorlar ve bu tsunamilerin altında da pek çok ülke, pek çok sektör ve pek çok şirket kalıyor. İkinci tür krizler ise daha lokal, daha yerel, daha belki öngörülebilir, belki daha iyi yönetilebilen krizler. Bu iki tür krizin de kendi içerisinde birbirleriyle benzeşen, örtüşen noktaları var. Birbirlerinden çok farklı noktaları var. Ama her halükarda kriz yönetimi öncesinde hazırlıklı olunması gereken son derece önemli bir alan. Hatta sadece şirketler için, profesyonel yöneticiler için, beyaz yakalılar için değil, ülkeler için, siyasi kurumlar için, devlet başkanları için, siyasi kadrolar için son derece önemli bir mefhumdan bahsediyoruz. Peki nasıl yöneteceğiz krizleri? Kriz yönetiminin temel ilkeleri nelerdir? Bu videomda bu konular üzerinde yoğunlaşmaya ve bir çözüm haritası sunmaya çalışacağım. Şimdi kriz yönetiminin öncesinde kendimize sormamız ve cevaplamamız gereken bazı sorular var. Birincisi, nedir bir krizin yaşam eğrisi? Krizler hangi safhalarda cereyan ederler? Onları önceden tanımlayabilme şansımız var mı? İkincisi, hakikaten yaşadığımız sektörel kriz daha büyük bir krizin bir parçası mıdır? Ya da böyle olmak zorunda mıdır? Bu ayrımı nasıl yapabiliriz? Bu ayrımı yapabilmemiz çok önemli. Çünkü bütün yol haritamızı bu ayrımı yapmak belirleyecek aslında. Üçüncüsü, krizi nasıl yöneteceğiz? Yani tabir caizse belki acımasız bir ifade oluyor ama hani birileri batarken bizim çıkmamızın veya ayakta kalmamızın yolları nelerdir? Bu yollar var mıdır? Biz bu yolları biliyor muyuz? Hazırlıklı mıyız bu yollara?
Ve dördüncüsü insan kaynakları boyutunda patronlarımız, yöneticilerimiz krizlere nasıl yaklaşırlar? Neyi yapabilir, neyi beceremezler? Kriz yönetimi esnasında kriz yönetmekle sorumlu olanlar nasıl bir haleti ruhiyeye bürünürler? Nasıl bir psikolojinin içerisine girerler? Bu soru başlıklarının her birine önceden hazırlıklı olmak ve doğru cevaplar üretmek durumundayız. Gelin isterseniz biraz daha e, açalım, detaylandıralım. E, bir kere tüm sektörel krizleri e, ülke içerisinde yaşanan veya dünyada yaşanan daha büyük krizlerin bir parçası olarak görmek aslında e, son derece yanlış e, ve kolaycı bir yaklaşım. E, İktisadi durum ne kadar parlak olursa olsun, ülkedeki ekonomik e, koşullar ne kadar tatmin edici olursa olsun, ülkelerin e, büyüme hızları ne kadar yüksek olursa olsun, ki Türkiye e, son yirmi yılda dönem dönem çok büyük e, başarı hikayeleri üretti. Çok ciddi büyüdü. E, bazı sektörler kendi iç dinamikleriyle zor duruma düşebilirler. E, ortalık toz pembeyken, gökyüzü açık, hava güneşliyken bazı sektörlerde işler kötüye gidebilir. Veya bugün içinde bulunduğumuz durum gibi global, küresel bir pandemi veya benzeri bir kriz sektör ayrımı olmadan şirketleri, kurumları, hatta ülkeleri çok zor duruma düşürebilir. İşte bu ayrımı bilmek ve neler yapabileceğimize karar vermek bence bu işin bam teli püf noktası. Şimdi profesyonel hayatım boyunca pek çok krizle yüz yüze geldim. Yani doksan sekizde başlayan, iki bin birde ayyuka çıkan, iki bin dörtte tekrar olan, iki bin sekizde hepimizin yaşadığı çok önemli e, lokal, ülkesel veya küresel krizler yaşandı. Yaşadıklarım bana aslında hemen her krizde patronlarımıza ve yöneticilerimizin e, bazı geleneksel cevaplar verdiğini gösteriyor. Birinci cevap reddetme.
Krizin geldiğini, krizin var olduğunu ya bir aşırı özgüvenin neticesinde reddediyoruz ya da bizim sektörde kriz falan yok kardeşim, abartıyorlar diyoruz. Veya bunun bir sonraki aşaması, kriz olsa bile bize bir şey olmaz havasında, söylemin içerisindeyiz. Ee, son derece tehlikeli bir reddetme duygusu. Sonra gerçekle karşılaştığımızda o reddetme duygusu, o reddetme e, refleksi geçtiğinde e, ikinci safha böyle bir panikle, bir hazır, hazırlıksız ve e, plansızlık örneği yaklaşımlarla hemen yapılmaması gereken şeyleri yapmaya başlıyoruz. Mesela işten çıkarmalara başlıyoruz. Mesela sonuçlarına ve doğuracağı muhtemel etkilere hiç bakmadan e, gider azaltmanın yollarına bakıyoruz. Tedarikçilerimizi küstürmeye başlıyoruz. İlişkilerimizi bozmaya başlıyoruz. Bunların hepsi aslında hakikaten hazırlıksızlığın ve plansızlığın beraberinde getirdiği panik yaklaşımlar. Hasbelkader diyelim ki krizi aştık. Ee, bu sefer karşımıza iyileşme belirtileri ortaya çıktığında davranış kalıplarımız genelde şu yönde oluyor. Birden muslukları açmaya başlıyoruz. Hesapsız, kitapsız yatırım kararları almaya başlıyoruz. Ve hemen borçlanmaya, e, gereksizce dış kaynak kullanmaya başlıyoruz. Sektör bağımsız yaşadığım pek çok krizde bu e, reddetme, sonrası panik havası içerisindeki e, hesapsız, plansız hareketler ve iyileşme belirtileri ortaya çıktığında da e, bu e, yine hesapsız, plansız, sanki başka bir kriz olmayacakmışçasına e, girilen aksiyonlar, hepsiyle karşılaştım. Şu temel kuralı unutmamak lazım. Krizler bitmez. Sadece birbirlerini takip ederler. Ee, krizlerde belirli safhalar var, belirgin özellikler var. Ben bunları üç ana safha olarak ayırıyor ve bu safhaları da kendi içerisinde belirgin özellikler, yanlış yapılanlar ve yapılması gerekenler diye ayırıyorum. Her safhanın belirgin özellikleri var. Şimdi e, birinci safhada Kriz ister lokal, yerel, sektörel, isterse daha büyük global ölçekte olsun. Krizin geldiğini ve hayatımızı zorlaştıracağını bize gösteren belirgin safhalar var. Belirgin özellikler var. Neler bunlar? Şimdi kara bulutlar çoğalmaya başlar. E, finansal veriler kötüleşiyordur. E, satışlar ve karlar düşüyordur. E, sahada tedarikçilerimizden, müşterilerimizden aldığımız işaretler, refleksler bize aslında bir şeyin yanlış gitmeye başladığını gösteriyordur. Nereye yanlış yapıyoruz bu safhada? Bir, hiçbir şey olmamış gibi davranıyoruz. Yani antenler sinyalleri alıyor olmasına rağmen radarda hiçbir şey yokmuş gibi davranıyoruz. Dolayısıyla her tür saldırıya da açık halde tutuyoruz kendimizi. Ve veriler kötüleşirken, satışlar ve karlılıklar düşerken e, biz yine de ana faaliyet alanlarımızın dışındaki alanlara yatırım yapmaya başlıyor veya devam ediyoruz. En önemli yanlışlardan biri bu. Peki aslında ne yapmamız gerekiyor bu safhada? Birincisi, üzerinde çalışılmış, detaylı ve amaca hizmet edecek bir acil eylem planına sahip olmamız lazım. Yoksa hemen hazırlamamız lazım. Çünkü bizim aslında en kötüsüne hazırlıklı olmamız gerekiyor. Şunu bilmemiz lazım. Şirket tam krizin ortasındaysa, tam hayatta kalma reflekslerini vermeye başlamışsa yöneticilerimiz paralize olurlar, patronlarımız paralize olurlar, siyasetçilerimiz paralize olurlar ve yeni kurtarıcı fikirler oluşturamazlar. Burada yapılan en büyük yanlışlardan biri sanki hiçbir şey olmamışçasına bizim o e, önceki parlak günlerde, önceki o güneşli günlerde kullandığımız enstrümanları, araç ve yaklaşımları kullanmaya devam etmemiz. Peki ne yapılması gerekiyor? Bizim ana faaliyet alanlarımıza dört elle sarılmamız lazım. E, tüm bu kaynaklarımızı, Bizim aslında asıl faaliyet alanlarımızdaki avantajları değerlendirebilecek şekilde hazır tutmamız ve mobilize etmemiz gerekli. Çünkü başka alanlara kaymaya çalışmak bu dönemlerde bizim çok başarılı olduğumuz, iyi paralar kazandığımız, iyi nakit ürettiğimiz, nakit akışı ürettiğimiz kendi alanımızda pazar payımızın kaybına böyle daha volatil, daha dengesiz, daha fazla genel gider üreten yapılara girmemiz demek. Ana iş alanımızı eğer güçlendirecek e, yatırım ve satın almalara yönelebiliyorsak bu dönemde, gelecek için de çok büyük yatırım yapıyoruz aynı zamanda. Ben bu başka faaliyet alanlarına, başka yatırım alanlarına kaymayı genelde şöyle örneklendiriyorum. Kriz dönemleri bizim e, Aikido yapacağımız, hani tabir caizse geleneksel klasik güreşimizi yapacağımız, ayaklarımızın yere çok sağlam basması gereken dönemler. Halbuki bu dönemleri biz hani Uludağ'da slalom yapılacak dönemler olarak görürsek e, çok ciddi problemler yaşarız. Kış lastiğimiz olmadan eğer buzlu yolda gaza basarsak sonuç olarak şarampole yuvarlanırız. Bizim çok sağlam dik durabileceğimiz dinamiklerini, çalışma koşullarını bildiğimiz konfor alanlarımızda istikrarlı ve tutarlı, sabırlı olmamız gerekli. İkinci safhaya geçtik. Artık her şey önümüzde. Birinci safhada o reddetme duygusunun bizi kurtarmayacağını gördük. Belirgin özellikler neler? Şimdi bir kere var olma savaşının tam ortasındayız biz. E, tüm çalışanlar, üçüncü partilerimiz, iş ortaklarımız, müşterilerimiz, hepimiz aslında aynı tuzağın içerisindeyiz. E, sektördeki küçük firmalar artık ortadan kalkmaya başladılar. İflaslar çoğaldı. E, en kaliteli çalışanlarımız başka alanlara kaçmaya çalışıyorlar. E, finans kurumları, bankalar sektörümüze veya genelde ekonomiye kredi açmıyorlar. Bütün bunlar aslında ikinci safhanın belirgin özellikleri. Bu safhada da yaptığımız çok temel bazı yanlışlar var. Hızlı kararlar alıyoruz ama o kararların çoğu genelde yanlış oluyor.
Maliyetleri azaltmak için yükü tüm ekosisteme yaymaya çalışıyoruz. Ve tüm ekosistemi çok büyük bir stresin, baskının altına bırakıyoruz. Hemen eleman çıkarmaya başlıyoruz. Hemen alanımızla ilgili yatırımları acilen kesiyoruz. Hemen e, bütçeleri kısıyoruz, hedefleri düşürüyoruz. Ve çok önemlisi dönüp hemen e, bizim can yoldaşımız, olmazsa olmazımız tedarikçilere dönüp onları fiyat düşürmeye zorluyoruz. Belki maliyetli olan, belki çok da karlı olmayan ama bizi piyasadaki diğer rakiplerimizden ayrıştıran, bizi artı bir, artı iki, artı üç öne çıkaran bazı hizmetleri kesiyoruz. Bunları vermiyoruz artık. Halbuki bu safhada neler yapmamız gerekli? Birincisi şunu hiç unutmamak lazım. Eğer yaşayabileceksek, eğer hayatta kalabileceksek ve inşallah, umarım bunun gereklerini zamanında yerine getirmişsek, krizler bitmeyecek. Krizler sadece tekrarlayacak. Dolayısıyla bizim kriz sonrasındaki zaman dilimlerine hazırlıklı olmamız lazım. Bütün ilişkilerimizi, bütün kurgumuzu, bütün yapımızı sonrasına en ideal formatta nasıl hazırlanabileceğimize vakfetmemiz lazım. Bence tedarikçilerimizle çok daha sıkı ilişkiler kurmamız lazım. Çok daha fazla malzeme ve hizmet üretimini dışarıya belki outsource etmemiz lazım. Dışarıya vermek lazım. Hatta stok yönetimini onlarla beraber yürütmek lazım. Bugünün teknolojisi just in time dediğimiz veya M R P dediğimiz e, stok yönetim, sıfır stok vesaire gibi kavramları rahatlıkla destekleyen teknolojiler. Tedarik zincirimizin içerisindeki tedarikçilerimizin üretim bandını hiç kesintiye uğratmaksızın bizim onlarla koordinasyon içerisinde hareket edebiliyor olmamız lazım. Bu dönemdeki maliyetleri yönetmek çok önemli. Maliyet yönetimi zaten her safhada çok önemli. Ama açıkçası istikrar da çok önemli. Yani istikrarını koruyan, kriz öncesi ve kriz sonrası çok büyük gelgitler yaşamayan şirketlerin bu dönemden ve sonrasında çok daha sağlıklı ve hızlı bir şekilde büyüdüğünü gördüm ben. Kazan kazan ilkesi hiçbir dönemde olmadığı kadar önemli bu dönemde. Muhakkak ve muhakkak kriz dönemlerinde bir can simidi olarak sarılmamız lazım kazan kazan ilkesine.
Bir de önümüzde çok büyük bir fırsat var. Eğer cebimizde paramız varsa, nakdimiz varsa, eğer biz hakikaten iyi yönetebiliyorsak bir süreci, ana faaliyet alanlarımızın zora düşmüş oyuncuları var. Çok değerli şirketler. Onları satın alabiliriz. Ciddi ortaklıklar kurabiliriz. Aslında bu bize iki büyük fayda sağlar. Bir, doğal olarak rakiplerimizi ortadan kaldırmış oluruz. Ee, ikincisi bizim konfor alanımıza yatırım yapmış oluruz. Çok iyi bildiğimiz bir alana yatırım yapmış oluruz. Ama buradaki anahtar kavram ana faaliyet alanlarımızın oyuncuları. Macera arayıp diğer alanlara çok fazla yoğunlaşmanın, oralarda yatırım yapmanın çok da fazla doğru olmadığını düşünüyorum açıkçası. Bir üçüncü safha, artık son safha. Diyelim ki krizi atlattık. Bu safhanın belirgin özellikleri neler? İşte kriz bitti. İnşallah birkaç ay sonra koronavirüs salgından sonra da böyle bir tabloyla karşılaşacağız. Güneş görüyoruz artık. Bulutlar dağıldı. Ee, sektörlerin oyuncuları tekrar stok yapmaya başladılar. Üretim arttı, üretim bantları hızlandı. Ha bu arada finansal anlamda sektöre verilen krediler artmaya, yatırımcılar geri gelmeye başladılar. Bir normalizasyon süreci. Bu normalizasyon sürecinde neler yanlış yapıyoruz, neleri gördük? O kurtulduk artık, bir daha böyle bir felaket yaşamayız inancına çok çabuk kapılıyoruz. Halbuki şunu unutmayalım, tekrar ediyorum. Krizler bitmez, sadece birbirini takip eder. Format değiştirirler. Ve ders almamız gerekir her krizden. Biz bu dersleri almadan muslukları sonuna kadar yine açıyoruz. Ve çok daha önemlisi bir yönetim danışmanı olarak bunu özellikle ifade etmek istiyorum. Yani kriz öncesi yönetim felsefesi, yönetim araçlarıyla devam etmek istiyoruz tekrar. Halbuki öğrenen organizasyonlar, öğrenen siyaset, öğrenen ülke, hangi boyuta taşırsanız taşıyın, bizim yeni yönetim felsefesi ve yeni yönetim araçlarına hazır olmamız, onları benimsememiz ve onları kullanmamız lazım. Bu dönemde yapılması gerekenler neler? Bir kere gaza yavaş basmamız lazım. Ee, yani eğer krizleri atlatanlar, bu nokta, bu safhaya gelenler zaten ne yapacaklarını üç aşağı beş yukarı biliyorlardır ama eğer gaza çok hızlı basar, kaynak kullanımını, kaynak optimizasyonunu doğru yapmazsak bu sefer bir sonraki krizde e, yok olma ihtimalimizi arttırıyoruz. Ardı ardına gelecek krizleri sağlıklı bir şekilde yaşayabilmemiz için hakikaten gaza yavaş, temkinli bir iyimserlikle basmakta çok büyük fayda var.
Ve en önemlisi, tekrar ediyorum, bir kere yeni yönetim yaklaşım ve araçlarını edinmemiz lazım. Nedir bunlar? Başka videolarımın da konusu olacak bazı hususlar var. İşte yönetim kurulumuzun performansı mesela. Yönetim kurulumuz nasıl bir performans gösterdi bu krizde? Profesyonellerimiz nasıl bir performans gösterdi bu krizde? Bizim yönetim araçlarımızı, başta yönetim kurullarımız, icra kurullarımız olmak üzere, bizim politika ve prosedürlerimizi, acil eylem planlarımızı nasıl tekrar oluşturmamız, nasıl ölçmemiz, performansı nasıl değerlendirmemiz gerekli? İşte bunlar için sürekli daha iyiye, daha yeniye bakacak bir e, formasyona bürünmemiz şart. Şimdi ekonomik hayat hakikaten bazen çok büyük tsunamilerle alt üst oluyor. Kontrolümüz dışındaki bu büyük gelişmelere karşı ayakta kalmak hakikaten zor. Bugün yaşanan salgın krizi gibi, pandemi gibi. Fakat bunlarla çok sık karşılaşmıyoruz biz. Ben doksan birden bu yana iş hayatının içerisindeyim. Bu ölçekte küresel krizlerle, hele hele bizi, Türkiye'yi bu kadar derinden etkileyen küresel krizlerle belki hani bu büyüklükte ilk defa karşılaşıyoruz da hani buna yakın büyüklüklerde hani bir iki kriz oldu. En önemlisi iki bin sekiz kriziydi. Hepimizin bildiği gibi. Fakat sektörel ve yerel krizlerin gerçekleşme ihtimali çok daha yüksek. Krizler hayatımızın bir parçası. Ve bu krizleri başarıyla yönetmek zorundayız. Bu krizlerin yönetiminde göstermiş olduğumuz öngörüsüzlük ve başarısızlık bir yandan bize çok büyük zararlar veriyor. Bir yandan da çok büyük fırsatların elimizden kaçıp heba olmasına sebep oluyor. Ben yönetim danışmanlığı felsefesi olarak şunu çok önemsiyorum. Bizim iki aksiyon sahamız var. Problemleri çözmek ve fırsatları değerlendirmek. Bütün kaynaklarımızı sadece problemleri çözmeye yöneltirsek çok önemli fırsatları kaçırıyoruz. Onun için ısrarla söylüyorum, hazırlıklı olalım. Kriz öncesinde acil eylem planlarımızı yapalım. Krizlerden ders alalım. Anlatmış olduğum safhaları iyi tanıyalım. O safhalar neyi gerektiriyorsa onun insan kaynakları, finans, operasyon anlamında tüm hazırlıklarını yapalım, altyapısını kuralım ve sonra elimize geçecek olan o büyük fırsatların da keyfini sürelim. E, bu videonun içerisinde bahsetmiş olduğum konularla ilgili diğer videolarım da yakında yayında olacak. Görüşmek üzere diyorum tekrar. Selametle kalın.